Vega, yüksek kaliteli hidrolik kırıcı modelleri ve hidrolik kırıcı parçalarıyla Türkiye ve dünya pazarında yerini almıştır. Kurulduğu günden bu yana dünya pazarında önde gelen kırıcı markalarına yönelik yedek parçaları, üstün teknoloji ve yüksek kalite standartlarıyla üreten Vega, uzman ekibiyle sektörün parlayan yıldızıdır. Sektörel çalışma koşullarına göre doğru ürünlerle çözüm sağlamayı misyon edinen Vega, müşteri odaklı yaklaşımı, kaliteli imalatı, yatırımları ve geniş ürün yelpazesiyle her geçen gün büyümektedir. Vega üretim programı, orta ve üst düzeydeki pazarlar için iyi kalitede, rekabetçi, düşük bakım maliyetli, uzun ömürlü hidrolik kırıcılar ve hidrolik kırıcı parçaları imal etmek üzere oluşturulmuştur. Vega hidrolik kırıcı modelleri ve hidrolik kırıcı parçaları CE standartlarında olup ISO 9001 standartlarına uygun olarak üretilmektedir. Kalite kontrol süreci her bir Vega hidrolik kırıcısı ve yedek parçaları için fabrikada üretim aşamasında başlayan ve montaj noktasına kadar devam eden bir süreçtir. En son teknoloji CNC tezgahlarda üretim yapılmakta olup, ısıl işlem prosesleri titizlikle yerine getirilmektedir. Üretim öncesi ve sonrası ölçü ve mukavemet testleri hassasiyetle uygulanmakta, teknolojik altyapısıyla kalite standartları yüksek ürünler imal edilmektedir. Kırıcı alt gövdesi, silindir, piston, kafa burcu, dayama ve merkezleme burçları, valf gövdesi, boy ve kabin saplamaları, alt üst somun, cıvatalar, kama tutucu pimler, akümülatör, diyafram, titreşim ve dayama takozları, tamir takımları, kırıcı uçları üretimi yapılan parçalardır. Vega.